Ay, yeni bir gün başladı. Bugün çok güzel bir günüm var benim. Bugün yarışmaya katılacağım. Kim Milyoner Olmak İster yarışmasına katılacağım bugün ya. Gerçekten efsane olacak. Şimdi ben gideyim biraz kahvaltı yapayım. Sonra üzerimi giyineyim. Sonra işte yüzümü falan da şimdi yıkayayım. Dişlerimi falan da fırçalayayım işte. Her şeyimi yapayım, sonra yarışmaya gidelim.
Yapayım.
Bu akşam da saat 7'de mi 8'de mi olacak? Öyle bir şey de olacakmış. Evet, yüzümü yıkadım, dişlerimi fırçaladım, ellerimi yıkadım. Şimdi kahvaltımı hazırlamaya gidebilirim. Evet, kahvaltımı da hazırladım. Şimdi kahvaltımı yapmaya başlayabilirim. Ay, kahvaltı da çok güzeldi ya. Vallahi. Karnımı da doyurdum iyicene. Ay, karnım bayağı çok ağrıyor ya. Vallahi karnım çok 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 ağrıyor.
Yapayım.
Yani öyle böyle değil. Karnımı da doyurduk ama yine de. Şimdi ben gideyim de biraz televizyon bakayım. Sonra da hemen zaten çocuklarım falan şimdi okuldalar ya. O yüzden evi dağıtamazlar. Evi de dağıttırmadım zaten çocuklara bu sabah. O yüzden şimdi hemen gideyim televizyon bakayım. Şu kanallarda bir neler var diye bir bakayım be. Zaten yanımda patlamış mısırım da var. O yüzden yani çok güzel. Film tadında geçiririm artık saat 7'ye mi 8'e kadar işte öyle geçirmeye çalışırım ya. O tamam, saat 6'ya gelmiş bile. Şimdi ben hemen gideyim üzerime falan giyineyim. De ondan sonra da hemen gidebileyim. Evet, üzerimi giyindim. Artık yarışmaya mı artık nereye gidiyorsak işte Kim Milyoner Olmak İster'e gidiyoruz herhalde. İşte o stüdyoya giriyoruz şimdi. Gidelim bakalım da nasıl bir yermiş diye bir görelim. İnşallah da geç kalmam bu arada.
Evet sevgili seyirciler ve izleyiciler, Kim Milyoner Olmak İster yarışmasına hoş geldiniz. Bu Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında sizlere farklı farklı sorular soracağız. Konuklarımız da olacak tabii ki. Arkadaşımızın bir tane daha konukları olacak tabii ki de. Yani onlar da gelecekler yayına. Ve isterseniz ilk yarışmacımızı çağıralım. Dilay Kerem geliyor.
Evet Dilay Kerem Hanım, sizleri tanıyabilir miyiz acaba?
Tabii ki. İsmim Dilay, soy ismim Kerem. Gazi Osman Paşa'da yaşıyorum. Ve Gazi Üniversitesi'nde okumuştum. <laughs> Ay, çok heyecanlıyım ya. Kusuruma bakmayın, çok heyecanlıyım da biraz, o yüzden konuşamıyorum. 24 yaşındayım. Gazi Üniversitesi'nde okumuştum İstanbul'da ve Gazi Osman Paşa'da yaşıyorum.
Yarışmadan kaç para ödülü bekliyorsunuz acaba?
Hedefim para ödülü olarak 10 bine yaklaşmayı düşünüyorum.
İsterseniz hemen yarışmaya başlayalım Dilay Kerem Hanım. Evet Dilay Kerem Hanım, ilk sorumuz geliyor. Türkiye'de kaç tane il vardır? A. 83, B. 80, C. 81, D. 90.
Kolay bir soru geldi. Hemen cevaplıyorum. C 81 il son kararım.
Tebrik ederim Dilay Kerem Hanım. Doğru bildiniz.
Teşekkür ederim.
Evet Dilay Kerem Hanım, ikinci sorumuza geçelim isterseniz.
Geçelim lütfen.
Türkiye'nin şimdiki Cumhurbaşkanı kim? A. İsmet İnönü, B. Mustafa Kemal Atatürk, C. Fatih Sultan Mehmet, D. Recep Tayyip Erdoğan.
D. Recep Tayyip Erdoğan son kararım.
Tebrik ederim Dilay Kerem Hanım. 5000 TL'lik ödüle şu anda kavuştunuz.
Teşekkür ederim.
Evet Dilay Hanım, dördüncü sorumuza geliyoruz. Türkiye'nin en kalabalık şehri hangisidir? A. İzmir, B. Ordu, C. İstanbul, D. Ankara.
C. İstanbul son kararım.
Tebrik ederim Dilay Hanım. Ödülünüz şu anda görünüyor zaten. Buyurun gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Ay bugün çok yoruldum ya. Çok yoruldum. Gözlerime bakın zaten ya. Ay. Saat de gecenin 12'si oldu. Artık ben uyuyorum. İyi geceler.